Toplu şekilde. Aslında burada ne kadar çok parası varsa ticaretini ona göre yapıyor. Hani bu, bu açıdan baktığımız zaman hani şu satıyor bu satamıyor demiyoruz. Mesela gaz bezi bile var. Bu şekilde. Gayet büyük. Peki İran Eczacılar Birliği var mı? İran'ın tüm eczacıların bağlı olduğu yer neresi? Sadece Sağlık Bakanlığı mı?
Biz Encümeni Darusazan söylürüz, bilmirəm.
Sağlık e, eczacılık e, toplantısı, evet.
Top, top, topluluğu, birliği.
Birlik toplantısı, evet.
Birliği, birliği.
Eczacılar Birliği. Yani İran'daki Türk Eczacılar Birliği'ne benzer bir birlik varmış. Siz kaç yıldır burada eczacısınız?
İki sene.
İki senedir buradasınız. Burada tekrar farz et. Mesela bak o bebek bebelekler var diye gördüğümüz mesela hepsini depolamış. Yukarıdaki kat da sizin değil mi? Bakın aslında var ya burada tam bir A V M'yi eczaneye çevirmişler. Yani İran standartlarında bir A V M olacak yer ya da bir e, büyük market olacak bir yer yüz seksen metrekare aşağısı, yukarısı kaç metrekare?
yetmiş.
yetmiş metrekare. Yani iki yüz elli metrekarelik bir eczane alanı var. Zaten birazdan şu arada da göreceğiz. Çok güzel oturma yerleri falan da yapmışlar. Gayet temiz. Yerlere falan dikkat ettiğimiz zaman her tarafı temiz ve güzel tutmuşlar. Havası çok güzel. Yani içeride herhangi bir koku yapacak ya da bir nem yapacak herhangi bir şey yok. Havalandırması var zaten orada. Burada soğuk zinciri var. Mesela bak Farzat şurayı gör. Burada faturaların hepsini bakın. Bunu eczacı nerede? Ha, bak mesela burada gösterelim.
Sorun yok.
Bunları şeye çevirelim. Burada mesela ilacı e, bu ilaç değil mi?
İlaç değil o abi.
Ne bu?
Yok yok ilaç değil.
Faturası değil mi ilacın?
E, yok yok fatura değil. O diğer bir şey. Buna elektrik.
Bu ilacın faturası sizin üzerinize aldığınız ilaç faturası bu değil mi? Şeyden, fabrikadan gelirken.
Yok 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 yok.
Şunlar. Yani sistem aynı. Türkiye'de önce ilacı siz fabrikadan kendi üstünüze alıyorsunuz. Üstünüze sistem ilaç sizin olduktan sonra siz tekrar halka çıkış yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani Türkiye'dekinin aynısı. Fatura geliyor fabrikadan. Peki ilaçları günlük mü sipariş ediyorsunuz? Her gün ne kadar ihtiyaç varsa o kadar sipariş ediyorsunuz. Aynı sistem aynısı. Firmalardan ya da kooperatif var mı bilmiyorum ama özel firmalardan, fabrikalardan artık o aracı kuruluşlardan hepsini alıp tekrar faturalandırıp faturayı çıkıyorlar. Yani bizim Türkiye'deki yaptığımız şeyin aynısını yapıyorlar. Burası da gayet uzun. Dermokozmetik, anne bebek sağlığı, diş sağlığı, işte şampuanlar, baby shower'lar hepsi burada var yani. Hepsini buraya koymuşlar. Yani kürdanından tut da işte biberonuna kadar hepsi var.
Türkiye'de.
Birler de Türk markası.
Oral B.
V-Baby.
Ha, V-Baby. Bu Türk markası.
Evet, Türk.
Bunları Türkiye'den mi alıyorsunuz?
Ee, burada firmadan alıyoruz ama Türk e, şeyi.
Buradaki firmadan alıyorsunuz. Hangi firmalarla çalışıyorsunuz genellikle? Hangi firmalarla? Yani siz ilacı direkt e, fabrikadan mı alıyorsunuz yoksa kooperatiften ya da hani depodan mı?
Çok firma var.
İlaç deposu.
Şirkət pəxşdən alırıq da.
İlaç şirketinden.
Şirketler var, evet.
İlaç şirketinden.
Kompanilerden alıyoruz.
Evet.
Ha, company'den alıyorsunuz. Anladım. Bu şekilde. Buralara faturaları. Peki siz devletten alacağınız parayı ayda bir kere hangi gün mesela bu yüzde yetmişini devletten alıyorsunuz ya S S K yani sigortalı olanları.
Çox aydan sonra.
Kaç aydan sonra mesela?
yeddi.
yedi ay sonra. Yani bugün verdiğiniz ilacın parasını yedi ay sonra alıyorsunuz.
yeddi ayın sonra. Evet, evet.
Ama o zamana kadar ilaç fiyatı artıyor tabii ya da azalıyor. Değişiyor yani.
E, e, galiba çok yüksel, yükselir.
Yükseliyor. Yani ilaç fiyatları hiç düşmeyip hep yükseliyor.
Fiyatlar. Evet, evet.
Aslında karlı bir ticaret. Yani ticaret olarak tabii ki bu halk sağlığı ticaret olarak bakılmaz ama yani ticari boyutunda baktığı zaman ilaçlar her zaman yükselerek devam ediyor İran'da.
Tamam.
En son bir de şu ortayı çekelim. Sonra
Tamam.
Ee,
bakın size söylediğim şey burasıydı arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Söylediğim şey burasıydı arkadaşlar. Yani çoğu Türkiye'de de bu var. Çoğu eczanenin girişi bile bu kadar, yani tamamı bile bu kadar değildir. Zaten burada Farsi olarak ben birazdan soracağım Farzat'a. Burada burada ne yazıyor diye.
Eczacılık yazmış abi.
Burada eczacılık yazıyor.
Evet, evet, Farsi yani.
Farsi olarak. Dışarıdan da göreceğiz. Çok büyük, çok güzel bir alanı var yani ferah. Buradan çok yani baktığı zaman. Burada da aslında şey e, uluslararası, şimdi dışarıdan daha net görünüyor. Buradan çok görünmüyor ama uluslararası hani e, eczane şeyleri, logolarını burada logo şeklinde değil, mesela e, ne derler, dolap şeklinde logoya çevirmişler böyle. Çok da güzel kullanışlı olmuş. Buraya çiçek koymuşlar. Dışarıdan baktığı zaman eczane logosu ama içeriden baktığı zaman böyle şey e, mobilya tarzı bir şey dolaba çevirmişler. Mobilya gibi yapmışlar ve çiçek falan koymuşlar. Yalnız burada şöyle bir şey var. Bizdeki gibi e-tabela yok. Dışarıda sadece eczane, farmasi yazıyor. Ya da Farsi olarak eczane yazıyor ama e-tabela yok. Buralarda mesela ne yazıyor Farzat?
Ee, orada diğer doktorlar ki burada üst, e, kartlarda çalışıyorlar, onların reklamları, isimleri, evet.
Burada reklamları var. Ha. Buralarda ne yazıyor? Buralarda eczanede alınabilecek ürünler mi yazıyor?
E, e, sigortalar, sigortalar, evet, sigortalar ismini, evet.
Sigortalar. Sigorta çeşitleri. Böyle baktığınız zaman şuraya çık gayet de geniş. Yani buradan alanı bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi mesela gayet bekleme alanları yapmışlar. Bu da kliması. <laughs> Yani siz buna baktığınız zaman bir böyle soba gibi gelebilir ama burası bir klima arkadaşlar. Çok büyük bir kliması var. Burada içerisinde gayet sıcaklığını gayet güzel koruyorlar.
Şey soralım. Burada İran'da eczacılar iğne yap enjeksiyon yapabiliyor mu? İğne yapabiliyor mu? İğne yapamıyor. Ve kaç sene eczacılık fakültesi İran'da? Kaç sene okuyor mesela İran'daki eczacılık öğrencileri?
altı sene.
altı sene. P H D mi normal eczacılık?
Yok normal.
Normal, normal.
Doktora. Burada doktora ama şey
PharmD söylüyor.
Yüksek
PharmD altı
PharmD
lisans o.
sene.
altı sene.
altı sene.
P H D beş sene fazla.
beş sene, on bir sene.
on bir sene.
ama Türkiye'de sadece dört yıl e, okuyorsunuz.
beş yıl.
Beş yıl.
beş yıl Türkiye'de.
Ama e, tarihli değil.
Değil. Normal eczacılık.
Evet, normal.
iki yüz on üç unit e, keçirdir. iki yüz on üç vahid vahid
Hı. iki yüz o sınavlar kaç olur mesela bir kitap e, sınav verenler, evet.
Üniversiteye giriş sınavı değil mi?
E, Yok yok
Ha, iki yüz on üç tane sınava mı giriyoruz diyor.
sınav, evet.
Ha, beş yıl boyunca kaç tane sınava girdiğini bilmiyorum ama Türkiye'de galiba
Sınav yok.
Sınav değil abi.
Sınav imtihan yok.
Şey.
Bilirəm, vahid nə mən onu.
ünit konu mu diyor? iki yüz on üç konu.
Unit, unit. Bir kitap kaç unit o mesela var, evet.
Ha, konu. Yani mesela farmakoloji kaç ünite?
Kanun.
Ay ay sağ ol.
Evet, evet.
Anladım.
iki yüz unit olur, evet.
Anladım. Şimdi anladım. Ünit. Sayısını bilmiyorum ama herhalde bayağı bir fazladır Türkiye'de de ya. Bu da eczacılık diploması. Mesela eczacının Sağlık Bakanlığı, İran Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı eczacılık diploması. I F D A'ymiş bak. İran Sağlık Bakanlığı'nın eczacılık diplomasını onaylayan kurum burasıymış. Burada da zaten ürünlerin reklamları var. Burada da müşterilere yani almalar için mesela buralar neden farklı? Buralarda ne yazıyor?
Ee, Kasa yazıb orada, orada da e, doktorun ismi yaz, doktor yazılıbdır.
Ortada
<clears throat> Orada da sigorta alan yermiş. E, e, re, reçete alan yermiş.
reçete kabul.
Evet, reçete kabul eden yer.
Hmm. Aslında yani iki iki bölüm. Bu taraf kozmetik ve O T C, yani artık ilaç dışı tüm ürünler.
Evet.
Bu tarafta e, burada.
O T C burada. Burada.
Ha, O T C ibuprofen.
Safçel profen, ibuprofen.
Omega üçler, vitaminler, proteinler burada. İlaç dışı ürünler de bu taraftaymış arkadaşlar.
So,
Bioderma var bak mesela, yine öyle dünya ünlü bir marka.
Emir.
Zinc var.
Parasetamol. İran parası.
İran parasetamoluymuş.
Asetaminofen suyu.
Aseton aynı. Bunlar da tek tek satılıyormuş böyle, beş yüzlükmüş bu. beş yüz miligrammış. Hem Latin hem Farsi olarak yazmışlar. Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Pro sekiz. Gayet güzel.
Tamamdır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İran'da bir eczaneyi gezdik. Daha ne olsun, adam iki yüz elli metrekareye bir eczane açmış. Çok güzel bir eczane açmış. İran'ın en güzel eczanelerinden bir tanesi. Salmas'ın en büyüğü. Ben çok beğendim. Türk, yani inşallah Türkiye'de de böyle hepimizin güzel böyle büyük renkli renkli bankolar olan, renkli renkli böyle şeyler olan bir eczanesi olur. Yukarıda da zaten hani e, şeyleri falan gördük. Bence İran'a gelirseniz bu eczanenin ismi ne?
Doktor Müslüm. Doktor Müslüm.
Doktor Müslümzade Eczanesi. Doktor Müslümzade. Hani P H D olarak mezun oldukları için Doktor Müslümzade Eczanesiymiş. Yani eczanenin ismi buymuş. Hani bu ismi vermişler. Peki başka isimler?
Orada Farsça yazılır.
Dışarıda. Şimdi
Benim soy,
Dışarıda.
dışarıda bakacağız.
soy ismi. Buranın doktorun soy ismi e, şey.
Evet.
Müslümzade.
Evet.
Peki buraya istediği isimler,
Abi eczacıların soy isimleri eczanelerin üstünde
Yok, şimdi olmuyor.
istediği mesela buraya zambak, mesela çiçek, böcek isimleri veremiyor.
oluyor. Yok yok.
Yok.
Kaç sene önce oluyordu.
Önce oluyor, şimdi olmuyor.
Ha. Yani
Mesela pastor koy, koy, koyabilirdi kaç sene önce. Ama şu seneler doktorun adı gerek yazılan.
Yasak.
Ha. Yani şey diyor, özel bir isim koyamayız diyor. Mesela Manolya Eczanesi var. Hani öyle bir isim ya da bir çiçek ismi koyulmuyormuş. Doktorun ismi ve soy ismi eczanenin ismi.
Evet, evet.
Ha. Zaten dışarıda da yazıyor. Birazdan fotoğraflarını falan çekeceğiz, dışarıda görürsünüz. Ben çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldık. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi, artık Salmas'a yolunuz düşerse bence bir gelin görün burayı, gayet güzel, benim içim gitti yani. Hani iki yüz elli metrekare, yüz seksen metrekare eczanenin alanı, yetmiş metrekarede yukarıda depolama alanı çok güzelmiş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.